Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Defne var. Ne oynayacağız Defne bugün?
Evet desin.
Evet arkadaşlar, bugün Fidget Toys 3D oynayacağız. Arkadaşlar DLC oynamıştım. Uzun zamandır video gelmiyordu. Evet, bunu oynayacağım diye söz vermiştim. Şimdi arkadaşlar bu Fidget Toys'ta bütün şeylere bakacağız. İlk önce interneti kapatalım tabii ki. Yani reklam çıkmasın. Evet. İlk başa geleceğiz. Şuradan ilk baştan başlayalım arkadaşlar. Bundan başlıyoruz. Evet, böyle basıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bir şey işte, çok değişik. Sırada bu var arkadaşlar. Bakın bizde bunda gerçeği vardı arkadaşlar. İki tanem de patladı gitti ama arkadaşlar. Çok rahatlatıcı gerçekten, böyle yapıyoruz. Sırada Popit. Klasik. Oyunun başlığından gördüğümüz üzere. Burada değişik popitler de var bakın. Başka renk görüyorsunuz, dondurma süslü popit var. Defne'yi de yaptıracağım. Video bittikten sonra arkadaşlar Defne'ye de yaptıracağım. Bakın çok güzel. Neyse çıktık, şimdi piyano var. Görüyorsunuz böyle. Biraz daha yapalım. Bu ne? <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Dur Defne. Şimdi video çekeceğiz. Evet, bu ne? Bakın çok güzel bu. Görüyorsunuz, çok rahatlatıcı arkadaşlar. Oha, çok güzel. Evet arkadaşlar, bakın bu da değişik değil ama. Neyse arkadaşlar. Bu var. Bakın. Bu da böyle. Bu neymiş? Neyse. Bu ne arkadaşlar? Unicorn. Aha. Görüyorsunuz, bu da böyle basınca şey oluyor arkadaşlar. Bakın şunun tam ortasında. Benim arkadaşlar beğendiğim tek bir şey var burada. Abi en çok beğendiğim birazdan çıkar arkadaşlar, görürsünüz. Neyse arkadaşlar, bu ne? Bu da
Ben yapayım mı biraz?
Tamam Defne, video çekiyoruz şimdi. Sana sonra yaptıracağım. Bakın. Çekişte vurabiliyorsunuz.
Ya bana da ver.
Tamam Defne, video çekiyoruz şu an. Allah arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Tableti çok oynamak istiyor. Şöyle tahtayı kırarım. Evet arkadaşlar, bundan da sıkalım. Bu da arkadaşlar şey. Neyse. Bu var. Aha arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da rahatlatıcı gene. Herkes attı bunu kanalına videosunu. Ya dur Defne.
Ya. Ya bana da ver.
Tamam vereceğim. Bekle Defne, video çekiyoruz ama şu anda. Videodan sonra vereceğim sana.
Tamam.
Hı hı. Abi şunu da yapalım bir. İşte bu. Yaptık. Tamam artık çıkalım. Sırada bu var. Bu ne? Evet kesiyoruz arkadaşlar. Neyse. Bu arkadaşlar sıkıcı baya. Evet benimkine yaklaştık birazcık. Yo yaklaşmadık ya. Ne oldu? Defne vereceğim diyorum. Arkadaşlar ya baya var burada. Ne yapıyorsun? Bu var. Bu ne anlamadım arkadaşlar. O da yine rahatlama amaçlı böyle şey yapıyorsun. Bu da görüyorsunuz. Evet. Şimdi slime var. Gel Defne.
Hı.
Bastıralım. Arkadaşlar bakar mısınız? Defne tamam vereceğim sana, bekle. Videoda sonra arkadaşlar çok istiyor.
Tamam. Tamam. Hepsini ben yapacağım. Evet.
Evet. Efe yazdım. Abi süper. Neyse arkadaşlar. Burada bu var. Aşağı açıp kapatıyoruz. Hop. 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 Evet bu var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle de var. Çok eğlenceli. Bu.
Bu.
Şundan oynayacaksın ama.
Neyse. Bu var. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Bu da kırılma. Yani arkadaşlar çok güzel bir oyun. Bunu çok sevdim ben. Burada arkadaşlar sonsuz basabilirsiniz. Arkadaşlar bu ne? Havai fişek. Havai fişek. Aha. Arkadaşlar.
Bu benim.
Evet, bu da çok sıkıcı arkadaşlar. Gene matematik bu. Bu da arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, yaptık. Adını arkadaşlar başlıkta göreceksiniz. Bunun adını. Evet arkadaşlar, bu oyunu da sevdim bayağı, bakın. Resim yapıyorsunuz böyle. Bu ne? Alıyoruz arkadaşlar böyle şeylerini. Yaptık. Şimdi sırada bu para. Evet arkadaşlar, dolarları götürüyoruz. Bu ne? Bu euro mu? Euro herhalde. Götürüyoruz arkadaşlar. Bakın.
Sizi sandım anne.
Neyse, dolar atarım biraz.
Ve
Defne. Dur bir dakika, video çekiyoruz. Evet.
Uhu.
Benimkine daha gelmedi arkadaşlar. Böyle. Evet. Bu ne? Bunu da sevdim arkadaşlar. Bakın böyle izliyoruz.
Bana.
Tamam. Ya Defne, video çekmeyeceğim.
Tamam.
Ben yapayım
Karpuz gelsin bir tane. Kavun geldi. Hadi bir karpuz gelsin de şundan çıkalım. <laughs> Şimdi benimki nerede ya, benimkisi sevdiğim ha. Çok az kaldı benim sevdiğime. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir oyun. Rahatlatıyor insanı.
Ne diyor?
Gördünüz. Bu ne? Bu da arkadaşlar telefonu kırıyoruz. Evet, bu da yine bir akıl zeka oyunu.
So it was
Ben bunu yapmakla çok uğraştım arkadaşlar. 2'yi görüyorum.
Bana da
Tamam Defne. Şu video bak arkadaşlarla bir video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, bundan da çıkalım. Bu çok uzun sürer. Böyle patlatıyoruz. Benimkine az kaldı. Dur. Bunu da kırıyoruz. 10 yapacağım. Bitti. Evet, bu da dur tekrar yapacağım. Çok zor. Evet, sırada bu var. Bu ne? Şaka arkadaşlar. Bu ne? Böyle. Bu da benim şimdi sevdiğim arkadaşlar. Bakar mısınız şuna?
Sana bakıyor musun?
Hep yaparım. En sevdiğim işte bu, en sevdiğim sabun bakın.
Nereye bakayım? Nereye? Bakayım. Bakayım.
Gördünüz arkadaşlar, çok seviyorum bunu.
Bakayım nereye?
Dur, bunu yapacağız.
Bakayım nereye telefonu?
Ya bu da bilmem arkadaşlar. Evet, şimdi bu boyayacağız.
Şimdi sade fide. Şimdi sade fide. Şimdi sade.
Bitti.
Gel.
Hı?
Gel Defne.
Yapacağım.
Tamam Defne yapacaksın, gel bir gel.
Ya.
Yapacağım bak, az kalmış, bitecek. Hı. Neyse. Var. İşte hepsini düşürdüm. Evet arkadaşlar. Hop. Oy. Bu da çok eğlenceli arkadaşlar.
Yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, neyse bu videomuz bu kadardı. Defne bayağı istedi yani. Niye? Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. O zaman görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.